Tahsin Demiriz'in aranmasına devam ediliyor. Jandarma çember altına aldığı bölgede araştırmalarını sürdürüyor.
Şuna bakın.
Ancak şu ana kadar Tahsin Demiriz bütün aramalara rağmen bulunamadı.
Bu herif bizim şoför Cihat'a benzemiyor mu?
Sen de amma yaptın ha. Ne ilgisi var?
Ekonomi haberlerimizle devam ediyoruz.
Neresi benziyor?
Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kademeli emeklilik için 4 ayrı alternatif hazırlanarak ilgili kuruluşlarca değerlendirmeye
Ne bileyim ben, bir yerleri benziyor işte. Resmi görünce birden aklıma o geldi.
Hadi hadi zevzeklik etmeyin.
alındı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda devam
Gözün mü bozuk senin ne?
Ay, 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 oo. Ay, ay, ay yavaş.
Vah vah.
Ay, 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 ay çok acı.
Geç geç.
Ay.
Elif. Elif. Ay duymuyor mu bu Elif nedir?
Dur Hacer Ana, bende anahtar var.
Ver.
Ah.
Ver ver.
Oh. Oh. Ay, ay, ay. Oh. Ah. Ay, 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 ay.
Elif.
Ay.
Gel gel.
Ay, ay. Oh. Ay. Oh.
Gel Yadigar.
Ay, ay, ay.
Uzan şöyle.
Aman. Ay aman.
Ver ört.
Ay.
Ört ört.
Ay ben yaparım, ben yaparım, git.
Elif.
Oh.
Neredesin kızım? Allah Allah, çocuk da yok. Nereye çıktı ki?
Ay.
Bu nereden gelmiş buraya? Bak şuna Yadigar. Bak bakayım Yadigar. Ne yazıyor burada?
Bu ne? Ah, Elif not bırakmış.
Ne diyor?
Buradan gidiyorum Yadigar abla. Beni merak etme, sana yazarım Elif.
Nereye gider böyle durup dururken? Neyle gider? Sana bir şey dedi miydi kız?
Ay, yok bir şey söylemedi. Allah Allah. Aa, eşyaları da burada bak Hacer Ana.
Hı, evet. Çocuğun eşyaları da burada baksana. Zıbınlar, tulumlar, patikler. Bunları niye bıraktı ki?
Ömer'in biberonu da burada duruyor.
Ay amanın Yadigar. İçime bir korku düştü.
Ay.
Ay kızın başına bir şey mi geldi yoksa?
Ne gelecek canım? Öyle olsa bana not bırakır mı?
Notu da yere atmış nedense. Neden şöyle masanın üstüne bırakmamış ki?
Ay oraya bırakmıştır da kağıt sonradan uçmuştur yere.
Allah Allah.
Ay.
Bu işte bir terslik var be Yadigar.
Kapı kilitli değil miydi?
Ne yapıyordun sen?
Hiç. Ne demek istiyorsun sen?
Ne işi var bunun burada?
Burası ne de olsa dağ başı. İnsanın başına ne geleceği belli olmaz ki.
Ne yaptın Nurperi? Bana doğruyu söyle.
Hiçbir şey. Sadece kendimi güvende hissetmek için aldım yanıma.
Kime karşı?
Aman Sinan. Bir silahın hesabını mı vereceğim? Sen bana yasak ilişkilerinin hesabını veremezken.
Benim yasak ilişkim hiç yok. Hiç de olmadı.
Budala. Nasıl olsa onunla işim bitti.
Kız bir mektup bırakmış bırakmasına da benim hiç inanasım gelmiyor komutan bey. Madem uzağa gidiyor, ne diye eşyalarını bırakmış? Çocuğun her bir şeyi evde kalmış.
Evet, hakikaten tuhaf Hacer Ana.
Şimdi sen bana yaşlı cahil bir kadınsın ne anlarsın deme.
Demem demem. Sendeki feraset gençlerde olsa keşke.
Bence bu mektubu gönüllü yazmadı Elif. Zorla yazdı. Ya da belki onun yazısı değil, bilmiyorum. Elif'e kötü bir şey oldu komutan. Onu aramayalım, işi kurcalamayalım diye de bu mektup bırakıldı.
Tahsin'in kaçışından sonra olması düşündürücü. Belki de geri geldi, Elif'le çocuğunu zorla kaçırdı. Araştıracağız.
Gidebileceği yerlerin adresini iyice aldın değil mi oğlum? Aman şaşırma ha.
Tamam şaşırmam Hacer Ana, merak etme.
Sinan Bey! Sinan Bey oğlum!
Ne oldu Hacer Ana? Jandarmalar ne arıyor burada?
Elif yok oldu. Onu arıyoruz.
Ne demek yok oldu?
Bebesiyle Yadigar'da kalıyordu. Bir ara Yadigar onu evde yalnız bıraktı. Sonra döndüğümüzde ben gidiyorum diye not bırakmış. Ama kendinin de bebeğin de bütün eşyaları evde duruyor. Hiçbirini almamış. Tahsin gelip onu zorla mı götürdü? Jandarma araştırıyor şimdi.
Tahsin bir daha buraya dönmez.
Başka kim yapar ki bu alçaklığı?
Elif'le konuşmuşsun.
Öyle mi? Ne zaman?
Dün nereye gittin?
Biliyorsun. Çevrede dolaştım. Elif'le konuştuğumu kim söyledi?
Elif, onu gördüm. Kendi anlattı.
Bu imkansız.
Neden?
Çünkü... Yo, hayır Sinan, beni kandırıyorsun. Elif'i görmüş olamazsın.
İster inan ister inanma. Geride bıraktığın o uyduruk mektuba rağmen geri dönmüş demek ki.
İmkansız. Oradan nasıl çıkabilir? Hala yaşıyor musun sen? Hala yaşıyor musun?
Gel buraya Elif, gel. Bırak, bırak Elif. Tamam. Yapma, yapma Nurperi, yapma. Elif, Elif iyi misin?
Ömer'e bak sen.
O iyi, merak etme.
Çıkar bizi buradan Sinan.
Korkma, çıkaracağım. Geçti artık.
Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Beni zorla buraya kapattı.
Tamam, geçti. Gel. Jandarmaya götüreceğim seni. İfade vermen gerekir.
Hayır, oraya gitmem. Uzağa götür beni. Buradan götür Sinan.
Bak, bu öldürmeye tam teşebbüstür. Ancak akli dengesinin yerinde olmadığı saptanırsa kanun elinden kurtulur.
İstemiyorum dedim. Jandarmaya gitmem. Buradan uzaklaşmaktan başka bir şey istemiyorum.
Tamam Elif, tamam, geçti artık.
O kadar uzun zamandır sesi çıkmıyor ki. Zavallım, aç, susuz. Buz gibi olmuş. Çocuk buz gibi Sinan.
Sakin ol Elif. Hemen hastaneye götürelim.